Bu kaç oldu ya? La oğlum üç senedir bu programı yapıyoruz. Bu nedir? Dur deyince dur. Stop. Finish. Do you understand?
Okey baba.
Okay.
Okey baba.
Ekey babu. Cevap verirsin. Evet. Yemin ediyorum. Bak. Ya kunduramın izi hepsinin ardında. Ama hala geliyor. Kusura bakmayın. Evet. Yaralı Show izleyicileri. Yeni bir Yaralı Show'a hepiniz hoş geldiniz. Geçen gün yine bir gün film çekiyorum. Böyle bir aşk sahnesi var. Bir depoda çekiyoruz. Dedim kameraman. Zom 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 zom. Ee, orada stop, jump. Sonra hafif bulant. Bulanık bulanık derken böyle monitörde bakıyorum, baktım arkadan bir adamlar geçiyor. Dedim oğlum ne geçiyorsunuz? Güneş gidiyor, burada film çekiyoruz. Sinirimi alamadım. Monitörün altından sopayı aldım, üzerlerine yürüdüm. Dedim güneş gidiyor, ne çekiyorsunuz? Meğer karate milli takımıymış. Güneş gidene kadar bunlar beni bir dövdü, bir dövdü, bir dövdü, bir dövdü. Gerçekten böyle acı yok. Yemin ediyorum. Evet, şimdi o zaman acı demişken ilk yaralı konuğumuzu çağırıyorum. Bakalım onun acısı da benden daha mı acı? Kazım Baltuğ geliyor. Adam kılıç soktu buraya.
Gördünüz. Yemin ediyorum.
İyi misiniz? İyi misiniz?
Vallahi bittim. Kılıç soktu. Artık bu son noktaydı herhalde. Bu şişmandan korkuyorum, yemin ediyorum korkuyorum. Ya bu halayın içine girmesin diyorum, giriyor. Of. Ya sana yemin ediyorum, bıyık takıp halayın içine giren kadın var ya. Of. Evet neyse. Kazım, sana ne lazım? Gördün? Yemin ediyorum beni ben kadar güldüren başka bir insan yok. Ya ne yaptım? Keyilli yaptım, mizaha yön verdim. Müthiş bir şaka. Evet, hoş geldin Kazım.
Evet, hoş bulduk efendim. Çok teşekkür ediyorum Hayati Bey. Bu Türk musikisi sanatçılarının özellikle bu televizyonlarda yer bulamaması çok üzücü tabii ama ben sayenizde bugün gelip Türk musikisinin problemleriyle ilgili inşallah...
Evet, evet, evet. Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Bütün o, o Türk Saat Müzesi benim yemin ediyorum en sevdiğim müzedir.
Yok, yok.
Ve bizim insanımız saati bu kadar seviyor. Elbette ki bu müzeye de sahip çıkmasını bilir.
Hayır, hayır Hayati Bey. Türk Saat Müzesi demedim. Türk Sanat Musikisi dedim.
Ayrıntılara takılıyorsun Kazım. Saat, saat, sa- aynıdır. Sen şimdi sanatçısın, konsere gideceksin. Kolunda saat yok. Nasıl gideceksin? Geç kaldın, seyirci geldi. Baktı sen yoksun.
Doğru.
Olmaz, otur. Otur. Konuşacağız seninle. Şimdi yeni bir yaralı konum geliyor. Kendisi son filmim Halsizim Dostlarım'da oynadı. Ve orada benim sevdiğim masum köylü kızını oynadı. Büyük yetenek geliyor. Yeter geliyor. Ulan adam piknik tüpüyle üzerime saldırdı. Alo, yüz elli beş mi? Evet. Hayati tehlike yaşıyorum. Yaralı şovdan Hayati. Evet Hayati. Ya ne diyorum sana? Adam piknik tüpüyle üzerime saldırdı.
Yok bir şey. Ben ne yaşıyorum ya?
Merhaba yönetmenim Hayati.
Senin yönetmenim diyen ağzını yerim diyeceğim, yiyemiyorum çünkü doktor bana tatlıyı yasakladı. Bak, nasıl bir tatlı bomba, gördünüz?
Evet.
Ya bana artık böyle seslenme Hayati abi. Ben bu konularla gündeme gelmek istemiyorum. Sonuçta ben çok başarılı bir manken oyuncuyum.
Sen benim gönlümünün vitrininin mankenisin. Hele geç. Hele geç otur. Hele geç otur. Bir tanedir ya. Evet, şimdi diğer bir yaralımız geliyor. Kendisi buranın bak en ağır yaralısı. Kendisi yürüyen yara. Mehtap geliyor.
Yanıyor can yanıyor, kalbim paramparça, ciğerlerim dağlandı, başım dönüyor, dağlam şiş.
Efendim bu doktor raporu mu? Şarkı mı? Ha, bir hastaneye mi gitse acaba?
Hastaneye mi? Asıl hastaneye sen git sen.
Niye efendim?
Senin yüreğin yok ya. Allah Allah. Ya bu arada bu kıyafet... Kızım sen ortaokuldan mı kaçtın? Bu nasıl bir kıyafet?
Ben seyirciye saygımdan böyle giyindim Hayati abi.
Yemin ediyorum bak Mehtap. Geçen gün bir arkadaşımın oğlunun sünnet düğünü vardı. Aynı takım elbiseyi giydim. Demek ki zevklerimiz de aynı. E güzel. O zaman yaralı şov başlasın. Ben diyorum ki Kazım'la başlamak lazım. Gördün? Yine mizaha yön verdim ha. Evet. Kazım nedir senin yaran? Nedir derdin?
Efendim, e, son zamanlarda herkesin bildiği gibi, insanlar gibi biraz herhalde şarkılarımız da kabalaştı gibi geliyor. Yani eskiden biz nasıl anlatırdık giden sevgilinin arkasından, ayrılığın arkasından? Hani o saçlarına taç yaptığım çiçekler derdik. E şimdi ne diyoruz? Efendim ben seni fena üzerim, Allah belanı versin gibi sözler yazıyoruz. Tabii çok hoş olmuyor. Ben diyorum ki acaba artık biraz özümüze mi insek de bu...
İndim dereye taş bulamadım. İndim dereye taş bulamadım. Kendime güreş bulamadım. Kafama güreş bulamadım. Yaman melekem kavur balıkları. Yaman melek... Ya yeter ulan, öyle çıkın.
Ulan adam elinde kırbaçla gelmiş. Indiana Jones gibi. Kırbaçlıyor beni. Siz burada durun öyle pırt pırt siz.
Hayati'nin elli tonu.
Nedir ya bu, ne tonu? Kaç tonu nedir? Neyse. Walking Dead gibi zombi zombi saldırıyorlar. Sen de orada konuşuyorsun durmadan, bütün reytingi sıfıra indirdin ha. Evet. O zaman ben şöyle biraz reytingi yükselteyim. Mehtap. Yaran nedir canım, sen anlat.
Vallahi abi ben yaranın kendisiyim.
Hı.
Gerçekten.
İyi.
Şimdi e, öyle bir hikayem var ki benim e, babam evi sattı, başka kadına kaçtı. Amcam bizi dolandırdı, gitti dilendirdi, her şeyi yaptı, kendine saç ektirdi. Dayım benim üzerime kredi çekti, gitti kendine V R gözlük aldı. Benim teyzem anamın böbreğini sattı, gitti yazlığındaki mobilyaları yeniledi. Yani ben yaranın kendisiyim.
Sizin akrabalar Daltonlar mı? Hayır çünkü hepsi suçlu. Hayati Bey ne yapıyorsunuz?
Çenem düşmesin diye yapıyorum. Çünkü ben öldüm. Bu acı karşısında ben öldüm. Oğlum biraz da pamuk getirin, ben kendi halime alayım. Böyle bir acı yok ya. Yemin ediyorum böyle bir acı yok. Bak, babası şerefsiz. Sonra amcası şerefsiz çıkıyor. Sonra dış kulvardan dayısı geliyor. Tam dayısı gelecek derken son düzlükte en şerefsizi bunun eniştesi çıkıyor. Böyle bir dermansız acı yok yemin ediyorum.
Hayati abi, benim aslında dermansız bir acım var.
Hı.
Anlatabilir miyim?
Anlat, anlat.
Ee, ben sonuçta setlerde çalışan çok ağır bir set işçisiyim.
Evet.
Setteyim yani ve çok ağır şeylerle karşılaşıyoruz her zaman sette biz oyuncular.
Doğru. Bakın bu dinlenir işte.
Evet.
Çünkü şeyden bahsediyorsunuz herhalde değil mi? Böyle gereksiz uzun diziler, setteki işte e, sigortasız çalıştırılanlar, işte ne bileyim ölümler, kaza oluyor, ölüm oluyor, taciz oluyor. Bir sürü problem herhalde onlardır bahsettiğiniz şeyler.
Ben karavandayım şimdi Hayati abi.
Hı, iyi.
Ondan sonra tam böyle sahneye gireceğim. Ee, manikürümü yapacak kızcağız geliyor. Benim tırnişimi tam buradan kesti kopardı. Bana şu takız teker...
Ne diyorsun ya?
Ben diyorum nasıl diyorum ben diyorum Oscar'lık oyunculuk yapayım ki diyorum. Sonuçta tırnağım kırıldı diyorum. Ben çok büyük bir oyuncuyum diyorum. Hiçbir şekilde başka bir müdanasyonum yok diyorum. Ama yok diyorlar tırnağın kırıldı. Ben nasıl çıkayım Hayati abi? Ne büyük bir acı. Nasıl çıkayım sete?
Sen ne diyorsun ya?
Ya.
Yemin ediyorum bunca yıldır bu yaralı şovu yapıyorum. Daha büyük bir yara, daha büyük bir acı duymadım. Böyle bir şey yok.
Ay yok yok.
Terbiyesizler! Haddinizi bileceksiniz. Bu kıza sahip çıkacaksınız.
Yeter be! Evet canım.
Hayati abi aslında daha beter de bir acı var.
Ne?
Hatta sen de bilirsin. Gene ben çok ağır bir set işçisi olduğum için bakımından karavandayım işte. Sete çıkacağım yani.
İyi.
Saçımı yapacak olan kafer arkadaş geliyor. Ondan sonra kafer diyor ki işte ben diyor senin saçına diyor fön çekeceğim. Tam kafer saçıma fön çekerken çart diyor saç işimi koparıyor. Ya çok büyük bir trajedi bu. Ya biz oyuncular çok zor Hayati abi. Saçımın şu tarafı kopmuş. Sen de biliyorsun ya.
Evet, evet, evet. Yani biz zavallı oyuncular, zavallı yapımcılar, fukara yapımcılar, bu canavarlara karşı hep birlik olmalıyız.
Çok acı. Yok ya. Yok.
Ne?
Sen de senin kafan peruk yaşında abi. Şimdi senin hani kafandaki peruk kaydırdı da o kafer. Seni hain kafer sana göstereceğim dedin ya abi.
Sen nereden çıkarıyorsun?
Senin şuran delik ya abi.
Karıştırdın.
Kafanın şurası şu, şu, şu nahiyende de açık var ya.
Karıştırdın kızım. Yeter, susmuyorsun.
Senin peruğu çekti de hani kaferde. Senin buradan tam kelin çıkınca, aa oradan kelim çıktı deyince bu taraftan örttü de kafer. Seni hain kafer, ben seni hain kafer. Ben sana gününü göstereceğim. Sonuçta sen benim kelimi neden açıyorsun? Bu tarafa doğru örttüğün zaman
Stop, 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 stop. Yani bir emekçiye de hain demen sana yakışmıyor, yeter.
Yok abi sen dedin ya.
Hayır ya, ben sana kaç kere dedim. Set in the going in the with the koysan.
Doğru diyorsun.
Yani sette yaşanan sette kalır. Ya sen de orada duruyorsun öyle Kazım. Bir put gibi durmuşsun. Bir şey söyle, bir şey konuş ya.
Olur efendim, ben hemen bir, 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 bir musiki icra edeyim o zaman. Belki seyircilerimizin de keyfi yerine gelir. Ne dersiniz?
İyi, ne söyleyeceksin?
Nasıl geçti habersiz?
Kim geçti?
O güzelim yıllarım.
Ya saçma saçma konuşma. Yıllar nasıl geçsin? Ayaklar mı var? Yürüyor mu bu? Ne biçim bir laftır bu? Bu acılı değil hem ya. Daha acılı bir şey yok mu?
Lahmacun mu bu? Sanat değil mi efendim? Sanat.
Sanat, evet bak sanat dedi. Demek ki sanat bizim için önemlidir. O yüzden de müthiş bir sanatçı geliyor. Dansöz Burcu geliyor.
Çok harikasın.
Yemin ediyorum ben öldüm. Bak ben yokum Kameraman, gözümün ucuyla sana bakıyorum. Oğlum, gözümün feri sönüyor, sönerken çek. Baba yavaş yavaş sönüyor, sönerken çek. Ruhum ağzımdan çıkıyor, çek. Oğlum ağzımı çekme, ruhumu çek, ruhum gidiyor orada. Ruhumu yakala. Bu nedir ya? He Burcu, bu nedir? Bu nasıl bir danstır ya? Sen bunu yaparken mesela bu figürleri e neden aa, esinleniyorsun?
Hayvanlardan esinleniyorum abi.
Hayvan.
Hayvanlardan. Mesela bu ay sonu ev sahibini görmüş, kira vermekten kaçan yılan dansı var mesela bu. Bu.
Çok güzel. Başka?
Mesela Hayati abiden zam istiyoruz ama Hayati abi bizi tınlamıyor, onun dansı var.
Nedir o? E, e sen e, Hayati abi dedin ama hayvan diyordun.
Hayvansın abi sen çünkü. Sabunum yok ya. Aç ya sabun.
Legene sabunu koydum, legene gül başına, legene ömrümü kaptırdım, kadir kıymet bilene, bir o yana bu yana. Ula, ula, imdat, imdat! Şaka mı? Bu şaka mı? Böyle bir şey yok ya. Adam beni balık ağıyla yakaladı. E çıkmıyor. Bildiğin çıkmıyor. İyi şişman, ne yaptın? Hele bak. E ben bununla mı yaşayayım, ne yapayım böyle mi? Ben böyle dolaşayım.
Hayati abi ver deneyelim ya. Ver deneyelim Allah aşkına abi.
Bak bu yeter.
Al.
Yemin ediyorum.
Al abi be. Al.
İşte bu kadar yeteneklidir kendisi. Hem oyunculukta yeteneklidir. O gene takıldı.
Abi sen onunla oynama artık ya.
Yok bir şey ya, biz kendi aramızda konuşuyoruz.
Geldi vallahi.
Abi, abi, tamam tamam. He he he. He he. Ulan ulan. Tamam bitti bitti. Hadi program bitsin program. Ee, şöyle. Ya bu adam gitsin artık vallahi bak. Yönetmen. Yemin ediyorum çıkmam bir daha bu programa. Bu da çıkmıyor.
Ver Hayati abi ver.
Hele şuna bir bak yeter.
Hayati abi niye böyle oldun sen ya? Ha?
Ya adamı gör, bir tek ben mi görüyorum bu adamı?
Ne yaptın sen?
Ha? Vallahi delireceğim ha.
Abi sen ne yaptın? Bir şey mi yaptın?
Adam yokmuş gibi davranıyorlar ya.
Yok ya adam abi, sen kimle konuşuyorsun ya? Oh!
Ey düğme de koptu. Olsun. Zaten fazlaydı, kullanmıyordum. Hadi çıksın çıksın. Kullanmıyordum. Gerçekten kullanmıyordum. E yeter artık.
Evet. Top ağlarda. E biz çıkalım. Bu nedir ya? Düğme gitti. Evet, bakın nasıl çıkardı ağı. Bu kadar yeteneklidir kendisi. Oyunculukta da yeteneklidir. Bak, Al Pacino, Robert De Niro. Bunların üçü de bu kızın eline su dökemez. Yemin ediyorum. Bak, ne dersen yapıyor ha kendisi. Kızım kalk ayağa. Bak mesela, bak.
Bir duyguya gireyim abi.
Gel bakayım Duygu'ya, inanamayacaksınız. Hazırsın.
Hazır mı abi?
Evet. Şimdi kork. Bak, bak, bak görüyorsun. Şaşır. Hele, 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 hele. Eğlen. Müthiş bir sürpriz oldu. Mutlusun. Üzgünsün. Hele hele şunun değişimlerine bak ya. Ya böyle bir duygu spektrumu yok. Ne gördünüz mü? He? Gördün mü?
Görmedim.
Nedir bak?
Göremedim.
Nedir görmedin?
Hepsinde akvaryum balığı gibi bakıyordu.
Pardon özür dilerim ama ben çok uzun yıllar eğitim aldım. Ben altı hafta oyunculuk eğitimi aldım.
Ne kadar?
Ve çok büyük bir oyuncuyum, kendimi de çiğnetmem.
Ne oyuncusu?
Ayrıca ben az evvel burada çok ciddi bir harita metot oyunculuğu yaptım.
Metot olmasın o?
Ya he tut, me tut, tut, tut. Allah aşkına konuşuyorsun, konuşuyorsun, reytingi sıfıra indiriyorsun ha. Allah Allah. Ya Mehtap, ha böyle bakınca sana yemin ediyorum benim bir rahmetli din öğretmenim vardı, aynı ona benziyorsun. Kendisi çok iyi bir insandı, buradan da kendisine selamlar.
Efendim rahmetli demediniz mi?
Allah Allah. Belki adamın memleketi orası. Rahmetlili değil mi abi?
İşte bakın bu zeka bu starla çalışmama neden oluyor. Evet, rahmetlili. Kendisi rahmetlili. Evet, ee, ya Mehtap, hele bana bak. Kızım şöyle bir yaralı şarkın var mı elinde? Böyle Allah'ın cezanı verdiği, ne bileyim böyle sürüm sürüm süründüğün bir şarkın var mı?
Var abim, ben dediğim gibi yaranın kendisiyim.
Hı hı.
Albümün adı da Trajedi Benim.
Hı hı.
Okuyayım.
Hele oku. Hadi sendeyiz. Evet.
Hiçbir sebebim olmasa da yine ağlarım. Ağlayacak bir sebebim olmamasına. Ağlarım hiç durmadan doğduğum günden beri. Yanaklarım kurumadı, bu nasıl bir trajedi? Mutluluk bana sanki sansür, ağlar dururum hüngür hüngür. Öldüğüm gün Bugündür, boğazım düğüm düğündür. Kahır bende, üzülmekte, ağlamadan duramam. Uyurken de ağlarım ben, ağlamadan uyanamam. Son güldüğümde üçtü yaşım, şakadan da anlamam. Efkarlıyım, kahırlıyım, acı çekmeden duramam. Efkarlıyım, kahırlıyım, acı, acı çekmeden duramam, duramam, duramam. Sağ olun.
Yemin ediyorum bak boyu yetse asmıştım kendimi. Böyle bir şey yok. Yemin ediyorum böyle bir şey yok. Dur çözeceğim ben bunu. Böyle bir şey yok. Ben böyle bir şey duymadım. Alo. Küçük ilanlar mı? Evet, bir e, ölüm ilanı vermek istiyorum. Kimin mi? E, benim. E, ben öldüm. Evet. Hayati öldü yazın. Büyük puntolarla. Teşekkürler. Ne kadar? He. E sadece öldü yazsak? O da çok ya. Bu nedir ya? Yani yaşasam daha kârdayım. İyi vazgeçtim. Peki tamam hadi. Böyle bir şey yok. Mehtap. Bu nasıl bir yaradır? Bu nasıl bir acıdır ya?
Bütün acıları bir şarkıda toplayayım dedim Hayati abi.
Vay benim canım.
Ya acılarla ilgili ne kadar kelime varsa koymuş zaten.
Koydum.
Evet. Peki. O halde Kazım sen bir şey diyecek misin? Bak yavaş yavaş sonuna geliyorum.
Ya ben de isterdim tabii acılarla ilgili bahsetmek. Ama bir türlü izin vermiyorlar ki konuşmama.
Bak şimdi doğru söyledi biliyor musun? Niye? Çünkü demek konuşmuyor ya. Ben özellikle konuşturmak istedim. Çünkü bir derdi var. Bellidir. Oğlum Kazım abinize zam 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 ama böyle parçalı. Zam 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 net. Tamam mı? Com. Evet. Com yap orada kıpraşma kalsın. Evet sen dinliyoruz.
Efendim biliyorsunuz Türk sanat musikisi tabii Türk kültürünün en önemli mihenk taşlarından bir tanesi. E bunu herkes bilir, öyle değil mi?
Bilinen. Doğrudur.
Bin...
Bilinen, bili, bilinen, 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 bili, bilinen.
Yok artık, beni konuşturmamak için türkü uydurdu ya. Efendim ben niye bir şey söyleyemiyorum? Bir şarkı bile söyleyemiyorum. Ne?
Söyleyemezsin.
Neden ama neden?
Çünkü halk istemiyor.
Neyi?
Türk sanat müziği nedir ya? İstemiyor. İnsanlar acı dinlemek istiyor ya. Allah Allah. Biz burada insanlar ne istiyorsa onu çalıyoruz. Al yanında deneyelim. Evet. Türk sanat müziği dinlemek istiyorsanız alkışlayın.
Gördün mü? Gördün mü? Sanat müziği dinlemek istiyorlar. E sen burada oturuyorsun boş boş. Biz seni buraya niye çağırdık Kazım? Hemen bir şey söylemen lazım.
Hemen bir şey söyleyeyim efendim.
Hadi.
Belki gençlerin duygusuna da tercüman olurum böylelikle.
Hadi bakalım, hadi. Kızım kalkın oradan.
Buyurunuz arkadaşlar. Arkadaşları alalım böyle.
Gel, ha, müzik yap.
Hadi sizi de artık şöyle. Buyurunuz efendim. Buyurun. Nasıl geçti habersiz o güzelim yılları, bazen gözyaşı oldu, bazen içli bir şarkı. Her anını eksiksiz dün gibi hatırlarım. Dudaklarımda tuzu, içimde durur aşkı. Her anını eksiksiz dün gibi hatırlarım. Dudaklarımda tuzu, içimde durur aşkı. Hani o saçlarına taç yaptığım çiçekler, hani o güzel gözlü ceylanların pınarı, beraber. Hani kuşlar ağaçlar, bin bir renkli çiçekler, nasıl yakalamıştı saçlarından baharı. Bir daha. Hani kuşlar ağaçlar, bin bir renkli çiçekler, nasıl yakalamıştı saçlarından baharı.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.